Uçurumun kenarındayım Hızır. Ulu Dilber kalasının burcunda. Muhteşem belaya nazır topuklarım boşluğun avucunda. Derin yar adımı çağırır. Kaldım parmaklarımın ucunda. Bir gamzelik rüzgar yetecek, ha itti beni ha itecek. Uçurumun kenarındayım Hızır. Civan hazır, divan hazır, ferman hazır, kurban hazır. Uçurumun kenarındayım Hızır. Güzelliğin zulme çaldığı sınır. Başım döner, beynim bulanır. El etmez, gel etmez, gülcem uzaktan dolanır. Uçurumun kenarındayım Hızır. Gülce bir afet, mecaz değil, maraz değil. Gülce bir afet peri değil, huri değil. Gülce beyaz sihir, Gülce ölümcül naz, buram buram zehir. Yar yüzünde infaz. Bir gamzelik rüzgar yetecek, ha itti beni, ha itecek. Güzelliğin zulme çaldığı sınır. Uçurumun, uçurumun kenarındayım Hızır.
Bedirhan Gökçe ile üçüncü sayfa.
Ben fakir, en hakir, bin taksir. Ateşten, kalleşten, mızrakla gürzden, dabbetül arzdan, deccalden, yedi düvelden korku nedir bilmeyen ben, tir tir titriyorum Gülce'den, ödüm patlıyor Gülce'ye bakmaktan, nutkum tutuluyor, ürperiyorum. Saniyeler gözlerimde birer can, her saniyede bir can veriyorum, her saniyede bir can.